Evet arkadaşlar, balık tuttuğumuz meramız burası. Sizden de yorumlarınızı bekliyorum. Meramız nasıl? Şöyle göstermiş olalım. Sekiz bıyıklar, sazanlar, lüferler. Maşallah hepsi çıkıyor. Şurada da büyük bir gölümüz. Yakınlaştırmaya çalışalım. Şurası, şurası bizim tam yerimiz. Köşe. Oltamızı atıyoruz, balığımızı bekliyoruz. Bir Indiya balıkçılık yapmak istiyoruz. Çıkardığımız gibi balığı tavaya atacağız. Balık tutan arkadaşlar da balıkları da tutuyorlar tabii şurada. Herkese, herkese de rastgele diyoruz. Şöyle son kez şu tarafı da göstereyim. Geldiğimiz yol.